Bakım onarım çalışmalarında aşamaları var. Adım adım ilerlenir. Üçüncü adımın hangisi olduğu sorulmuş. Önce gerilim kesilir. Yani birinci adımımız gerilimin kesilmesidir. Gerilim kesildikten sonra bu kesilen gerilimin de geri verilmesinin önlenmesi gerekir. Dolayısıyla iki. Nasıl evde ampul değiştirirken şalteri indirdikten sonra kontrol kalemiyle kontrol ediyoruz. Dolayısıyla üçüncü aşamada da, da bakıyoruz. Gerilim var mı yok mu? Üçüncü. Şimdi bakın birincisi A şıkkı. İkincisi D şıkkı. Üçüncüsü E şıkkı. Dördüncüsü B şıkkı. Beşincisi ise C şıkkı. Yani topraklama en son. Bize beşinci, şey, üçüncü adımı soruyor. Üçüncü adımda evet E şıkkında.